Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, Aralık ayı meclisimizin yılın son ayının meclisinin herkese hayırlı olmasını diliyorum ben de. Ee, son dakika gelişmesi olarak e, iki tane helikopterimizin havada çarpışması sonucu altı askerimizin birisi Tuğgeneral olmak üzere şehit olduğunu biz de üzülerek öğrendik. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelere ve ülkemize başsağlığı diliyorum hepimize ve tekrarının olmamasını diliyoruz. Sayın Başkan e, Suriye'ye girdi ama e, ben o konuya çok fazla girmek istemiyorum. Suriye politikasında ülkemizin bugüne kadarki yalpalamaları hepimizin malumu. Ee, kardeşim Esad'dan Esed'e geldik, Esad'a döndük. Ee, her nedense
Ülkü Hanım, bir saniye müsaade eder misiniz? Arkadaşlar, arkadaşlar, sevgili meclis üyeleri, Zeynel Abidin Okul Bey, Grup Başkan Vekilimiz konuşurken bu taraftan ses çıkmıyor. Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Siz Zeynel Abidin Okul Bey'e güvenmeyi öğrenin. O gerekli cevabı verir. Lütfen sakin olun. Yeter artık. Her seferinde konuşmacının, hatibin sözünü kesemezsiniz. Bir siyasi üslup var. Siz de bunu öğreneceksiniz. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, burada amacım benim siyaset yapmak değil. Bakın yarın on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilmiş, siz de bahsettiniz. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri dünyada biz hala da insan hakları ihlallerini konuşuyoruz. Bugüne kadar Suriye'de yaşanan insan hakları ihlalleri. Diliyorum ki bundan sonra olmasın. Umarım olmasın. Ülkemiz de dahil hiçbir yerde insan hakları ihlalleri artık olmasın. Suriye'de evet bir rejim devrildi, baskıcı bir rejim devrildi. Bundan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Suriye halkının da artık barışa ve huzura kavuşmasını istiyoruz. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, dünyada barış. Bizim tek sözümüz budur. Teşekkür ediyorum.
Orkun Bey de bir söz istiyor. Orkun Bey buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, bugün içerisinde acı bir haber aldık. Ee, Isparta'da iki helikopterin çarpışması sonucu şehitlerimiz oldu. Başta bir Tuğgeneral olmak üzere toplamda altı şehidimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyor. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Suriye meselesinde de yani rahatsız olunmasına anlam veremiyorum. Baskıcı bir rejim değil, diktatör bir rejim vardı orada ve e, orada bulunan Bu insan haklarının da andığımız bu günlerde orada bulunan, yıllarca eziyet gören, soykırıma uğrayan kardeşlerimiz nihayet kendi kararlarını vermiş, baskıcı diktatör rejimine son vermiştir. Orada savaşan, vatanı için, toprağı için savaşan, ailesi için savaşan bütün savaşçılara buradan selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Zeynel Abidin Okul Bey'in. Zeynel Bey, ondan önce bir uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar, aranızda konuştuğunuz her kelimeyi ben buradan duyuyorum. Lütfen hakaretvari kelimeleri kullanmamanızı size bu kürsüden uyarmak zorunda kalmak beni kahrediyor. Her birisi saygıdeğer bu arkadaşlarım. Seçilerek geldiler. Yaptığınız hakaretler İstanbul halkınadır, sakın unutmayın.
Şimdi Sayın Başkan, arkadaşlar bir saniye. Sayın Başkan, Sayın Başkan, öncelikle, öncelikle, öncelikle şunu, şunu beyan edeyim. Bakın, öncelikle şunu beyan edeyim. Sayın Başkan, meclis grubumuza sürekli bu uyarıları yapıyorsunuz. Ee, bunu, bunu biz kabul etmiyoruz. Arkadaşlarımızın bize güveninde hiçbir sıkıntı yok. Tamdır güveni. Ee, bu noktada uyarıya, böyle yersiz uyarıları biz kabul etmiyoruz. Bir kere onu belirtelim. İkincisi, bu mecliste konuşmacılara, hatiplere müdahale e, sadece bu dönemde değil, geçmiş dönemde çok fazlasıyla da yaşadık bunları. Onun için lütfen biraz soğukkanlı e, bir e, yönetim tarzını benimseyin. Bizim size tavsiyemiz bu yönde olacak. İkincisi de, çok lafı uzatmayacağım Sayın Başkan. Şimdi burada milli bir meseleyi konuşuyoruz. Ben üzülerek şahit oldum. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili e, bu noktada ülkemizin yalpaladığı konusunda böyle bir serzenişte bulundu. Ya bu bir milli mesele değerli arkadaşlar. Bu siyasete alet edilecek bir mesele değil. Komşumuzda bir yangın oldu ve bu ülke tarihi misyonuna sahip çıkarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde milyonlarca mülteciye sahip çıktı. Onların hakkını korudu. Hiçbir karşılık beklemeden milyonlara biz yıllarca sahip çıktık. Ve şu an orada baskıcı değil, gerçekten arkadaşımızın da söylediği gibi diktatöryel bir rejim sona erdi. Ve inşallah bizim tek temennimiz bundan sonraki süreçte orada insan haklarına dayalı demokratik bir rejim e, ortaya çıkar. Bizim buradaki kırmızı çizgimize tekrar söylüyorum. Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim kırmızı çizgimizdir. İnsan hakları bizim kırmızı çizgimizdir. Ben tekrar bölgeye ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki soru önergelerine geçiyoruz. Lütfen mikrofon açalım arkadaşlar.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyelerimiz ve ekranları başında bizleri izleyen kıymetli İstanbullu hemşerilerim. Bugün İstanbul'da bir türlü çözüme kavuşturulamayan yürüyen merdiven sorunuyla alakalı soru önergesi vermek üzere söz almış bulunuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı toplu taşıma noktaları ve çeşitli kamu alanlarında bulunan yürüyen merdiven, yürüyen bant ve asansörlerin büyük bir kısmının sık sık arıza yaptığı bilgisi herkes tarafından bilinmektedir. Ne yazık ki bu arızaların giderilmesi, bakım ve onarım faaliyetlerinin tamamlanması çok uzun sürmekte olup kimi zaman aylarca süren süreçleri beraberinde getirmektedir. Bu durum özellikle engelli bireyler, yaşlılar, çocuklu anneler ve günlük hayatında toplu taşıma araçlarını kullanan İstanbullular için ciddi ulaşım sorunları yaratmaktadır. İstanbul'un büyüklüğü ve yoğunluğu göz önüne alındığında yürüyen merdivenlerin çalışmaması sadece ulaşımı aksatmakla kalmayıp toplu taşıma sisteminin genel işleyişini de olumsuz etkilemektedir. İstanbul'daki hayatı kolaylaştırmak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin asli görevidir. Bu sebeple aşağıdaki sorularımın acilen cevaplanmasını talep ediyorum. İstanbul'da ulaşım noktalarında bulunan yürüyen merdiven, yürüyen bant ve asansörlerin toplam sayısı kaçtır? Bunlarla ilgili düzenli bir bakım planı mevcut mudur? Eğer böyle bir plan varsa uygulanmakta mıdır? Uygulanıyorsa merdivenler neden sürekli arıza yapmaktadır? Şu anda hali hazırda bozuk olduğu tespit edilen yürüyen merdiven, bant ve asansör sayısı kaçtır? Bu sayıyla ilgili güncel bir rapor var mıdır? İstanbul'da yürüyen merdivenlerin bakım ve onarım hizmetlerini yerine getiren firma ya da firmalarla yapılan sözleşmelerin kapsamı nedir? Bu firmaların performans ve sorumlulukları hakkında denetim yapılmakta mıdır? Değerlendirme kriterleri nelerdir? İstanbul'da bu kadar yürüyen merdiven, İstanbul'da bu kadar yürüyen merdivenin hizmet dışı kalması olağan dışı bir durumdur. Hizmet aksamaktadır. Tek başına seyahat eden engelli birey ve çocuklu kadınların merdiveni aşıp istasyon dışına çıkması için gerekli çözümler personelin inisiyatifinde midir, yoksa bu hususta etkinleştirilmiş bir uygulama var mıdır? Bazı yerlerde ay, aylarca onarılmayan yürüyen merdivenlerin olduğu bilgisi tarafıma ulaşmış ve özellikle çoğu ulaşım noktasındaki merdivenlerin neredeyse yarısının çalışmadığı hususu yine bizzat tarafımca yerine giderek tespit edilmiştir. Hizmet dışı kalan yürüyen merdivenlerin önüne hizmete gireceği tarihi belirtilen levhalar konulmaktadır.
Pek çok levhada belirtilen tarihin üzerinden onlarca gün geçmiştir. Bir yürüyen merdivenin onarım süresi ortalama ne kadardır? Tahmini onarım süresini onlarca gün aşan gecikmelere yol açacak, tamiri için uzun incelemelere ihtiyaç duyulacak ölçüde kendine özgü arızaların bu denli yaşanması normal midir? Üzülerek görüyoruz ki İstanbul'daki bozuk yürüyen merdiven sorununa çözüm bulunamıyor. Sorun giderilemiyor. İstanbul'un canına tak eden bozuk yürüyen merdiven ve asansörler konusundaki başarısız tabloyu ortadan kaldırmak için İ B B olarak hala acil bir eylem planınız yok mu? Soru önergemin başkanlık makamına havalesini arz ve talep ederim. Saygılarımla Ali Cengiz Yılmaz, AK Parti İ B B Meclis Üyesi.
Okunan soru önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka